Rising up to the sky. I own the night.
Merhaba arkadaşlar, Gamers Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle Boom Beach oynayacağız. Ne bileyim, adamlara saldıracağız. Bayağı bir şeyler yapacağız. Hammerman'ın 40. üssü açıldı. Ona daha hiç saldırmadım. Ona saldırmayı deneyeceğim arkadaşlar. İki tane süper havan topu var. Onlar zaten birinci seviyesi bilmem kaç vuruyor. İkinci, üçüncü seviyesini düşünemiyorum yani. Göstereyim şöyle bir size. Aha da arkadaşlar. Aslında şunlar olmasa çok kolay da. Hem çok görüyor. Roket atardan neredeyse daha fazla görüyor. Hatta fazla bile görüyor bile diyebiliriz yani. Bunlar olmasaydı güzel olurdu. <clears throat> Şimdi ne yapabiliriz? Nasıl bir taktik yaparız bilmiyorum ama saldırmayı deneyeceğim yani. Orası kesin. Neyse arkadaşlar, hemen bakalım saldırabileceğimiz yer var mı? Şuna bakalım veya şu daha önce. Şu daha önce mi? Daha mı önce? Ha, bakalım hemen. Neyse. Bu zorlar biraz. Hatta oraya gidene kadar adam bile ne kalmaz, ne diyorsunuz? Bunu alırım ya. Çok da sıkıntı edilecek bir şey değil. Frank'a saldıracağız arkadaşlar. Güç takviyesi yapalım. Şöyle Gambot'a bir tane. Birlik sağlığına bir tane. Birlik hasarı. Birlik hasarına bir dene. Bir dene de şuna. Bayağı yaptık takviye. Hemencecik Frank'a saldıralım. Arkadaşlar, Frank gel. Pis, pis, pis. Önce bir gözlülük yapalım. Nereden saldıracağımıza karar verelim. Tabii ki de. Arkadaşlar şunları kesin alacağız zaten. <clears throat> 70.000 sağlığı var.
Çakallık yapıp arkaya bir şey de koymamış. Şimdi babuşlar, şuradan giriyoruz. Şöyle geleceğiz. Şuraya sis atacağız. Sisten sonra direkt buraya geçeriz. Buradan direkt karargaha. Oldu mu? Aldık mı? Aldık tabii ki de. Her türlü aldık. Benden kaçar mı ya? Öncelikle tabii ki şunu, şunu ve şunu patlatmak lazım. Deneyeceğiz. Göreceğiz. Bakalım. Önce şunu alalım bir kere. Bu gitti. Heh, tamam. Şuna da iki tane atalım. O da gitti. İki tane de şöyle atalım. Aha, o gitmedi. Bir tane daha atalım. Gitti. Ha. Şimdik oldu. Bakalım oraya kadar gidebileceğiz mi arkadaşlar? Deneyeceğiz. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Sis attık. İndik. Buraya geleceğiz. Çok da fazla. Ya sis kalmadı. Neyse. Gidip direkt saldıracağız. Alırız ya. Tamam, her türlü bizde burası. Oo. Tüh lan. Hiç zayiat vermedik diyecektim. İki tane verdik ya. Ulan neyse. 43, böylece arkadaşlar 43 leveli de yok etmiş oluyoruz. Seni pislik. Bir daha gözüme gözükme. Bakalım. Hemen askerleri takviye edelim. Ne kadar asker zayiatı o kadar iyi. 4'e hemen takviye yapalım. Bitsin çabucak. Benim hala 14. seviye karargahım arkadaşlar. Şimdik. Selt Anna. Aksamı, anlamı ne ondan işte. Bu çok kötü. Yeni bir rakip bulalım hemen. 37.
Buna saldırırız ya, hiçbir şey yok. Değil mi? Bence de hiçbir şey yok oğlum. Aldık, tamam, bu bizde. <clears throat> İndik babuşlar. Önce bunu bir alalım. Onlar çok sıkıntı yaratacak. Ondan sonra şu keskin, yani şunu alalım. Onu aldıktan sonra pat. Şunlara şok atarım zaten. Tamam, gerisi önemli değil. Hadi. Hücum. Biri gitti. Oh be, gitmedi. Sonra buraya. Heh. Şimdiki. Size bir sağlık. Size bir şok. Daha da kalmadı zaten. Mecbur almanız gerekiyor. Heh, burayı da aldık. Boşa gitmesin. Ona saldırın. <laughs> Burayı da aldık arkadaşlar. Son hız devam ediyoruz. Tekrardan durmak yok. Yola devam. Bu sefer de 3 zayiat verdik arkadaşlar. Süper. Hemencik 6'ya bitir. Hedef koysam neyi yüksel? Neyse, bir şey yükseliyor zaten şu anda. Şimdi 34 levele bakalım hemen. Püh, bu ne lan? Şunu bir alalım. O sıkıntı, alev silahı sıkıntı yaratır. Ya tüh be. Çıksana be oğlum, ne işin var burada? Neyse, sana döneceğiz. Tekrar emin olabilirsin. Şu 40'a bakalım. Hemencik. <clears throat> La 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 la. Bunun nesi var? Bunun da hiçbir şeyci yok. Sadece ve sadece şu alev silahını alsak yeter. Saldıralım. Alabilir miyiz? Pek emin değilim arkadaşlar.
Ya da ben Emre'ysem alırız lan burayı. Önce şuraya toplu bir hasar verelim. Alev silahı gitti. Babuşlar. Şimdi direkt hedefimiz bu olsun. Şuna girelim. Toplan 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 toplan. Aferin adamsınız. Şimdi koş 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 koş. Hah, bu kadar. Şimdi buna. Şimdi şuraya bir sis ilk yardım seti. Sonra bir şuraya, bir de şuraya. Hah. Sonra şuraya bir ilk yardım bir topçu birliği aklıma gelmedi. Arkadaşlar bu bölümü de bitirdik, 40. seviyeyi. Ben Emre'ysem alırım dedim zaten. Yalnız sis de fena ya. Çok işe yarıyor arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Benden söylemesi sis çok işe yarıyor. Bakalım bu arada videoya kaç <clears throat> dakika olmuş ki? Neyse göremiyoruz. Hemencecik takviye yapalım. <clears throat> 14 mü? Gittikçe yükseliyor ya. Canım elmaslarım. Son gaz devam ediyoruz tekrar arkadaşlar. Buna bakalım hemen. Bu da çok zorlayacak gibime gelmiyor. Şuradaki boom mayınını temizledikten sonra alırız gibime geliyor. Şuna attık mı sisi şuradan gireriz. Tamamdır. Şuralara bir şok atarız. Tamam, oldu bizim iş ya. Aldık aldık. Burayı da alırız arka. Burayı da alırsak güzel olacak ha. Şimdi buradan şuraya hemen arkadaşlar gidelim. Sis atalım. Heh, buraya geldik. Şimdi şuraya bir bomba. Ah be ya, çok git. Yanlış yaptık ya. Gitti adamlar var ya. Neyse şuraya, şuraya, bir de şuraya atalım. Sonra bir de sağlık atalım arkadaşlar hemen. Burayı da aldık arkadaşlar. Şahaneyim ya. Süperim ben.
10 numara gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Müthiş saldırılar yapıyoruz. Müthiş bir saldırı ya. Böyle saldırılar olmaz olsun. Harikayım dostum. <clears throat> Bu sefer bayağı elmas vereceğiz. Kalp krizinden gideceğim herhalde. Neyse. Verdim gitti hadi. Gözüm gibi bakıyordum ben onlara. <clears throat> Boğazım kuruyor bu arada ya sürekli. Hasta olacağım galiba ya. Burası da çocuk oyuncağı adamım. Harikayım. Videoyu özel mi ne? Hep ne bileyim kolay adamlar gelmeye başladı ya. Etrafta hiçbir şey yok. Şunlara bak ya. Ezik ezik. Yeriz lan biz bunları. Heh. Şuradan mı gelsek? Şuradan tamam hadi. <clears throat> Fazla uzatmadan. Şuradan ta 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 ta. Şuraya bir sis. Oo. Buraya da sağ salim geldik. Hemen ilk yardım seti atalım. Şimdi şuraya, şuraya, sadece şuraya bir de ilk yardım atalım. Burayı da aldık arkadaşlar. Süper oldu. Boşta kalmasın. Emre farkıyla gururla sunar. 5 zayiat. Fena değil ama yani çok verdik gene. Bakalım. Şu bizim en son çevrim içi olan arkadaş. 10 ver. Saldır. Heh. Hele şükür çıkmışsın be birader ya. Bu nasıldı? Ha, bu böyleydi. Şuraya. Bunu aldık. Tamam. Şimdi buna bir tane daha.
Hemen şuraya. Aha. Ben oynuyorum oğlum. Şimdik. Nereye? Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya da bir tane. Heh, tamamdır. Bu işte bu kadar. Eğlenelim aga. Süperim ya. <clears throat> Ney? Neden ya? Hadi canım. İnşallah savaşı aldık. Hayda. Ne oldu ki ya? Neyse. Almışız, tamam. Heh, şimdi gelelim zurnanın zart dediği yere. Kaynak üssü saldırılarını sonra yapacağım arkadaşlar. Bu yok. Bu beni çok zorlar. Acayip zorlar. Değiştireyim hemen. Bu fena değil aslında. Bakmadan alırız, alırız, alırız. Biz burayı alırız aga. Buradan girdik. Şuraya bir yaylım atarız. Oo, kolaymış, tamam lan. Şuraya bir şok. Şu üçüne. Sonra şuraya şok. Aa, şok atar var. Şok ilk önce dondurmamız gerekenlerden biri o. Adam basalım hemen. <clears throat> 6'ya bitir. Şimdi arkadaşlar gelelim. Heh, buna saldırıyorduk. Şimdi go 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 go. Buradan buna şok atarı dondur. Şimdi şuraya bir yaylım. Yanlış yaptık ya var ya. Tüh ya, dağıldılar hep. Tüh ya, of. Tüh. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuraya. Şuraya. Burayı alamayacağız galiba arkadaşlar.
Ah. Neyse, burada hediyemiz olsun. Ne diyelim artık. En son burayı da alamadık ya. Öf. Neyse arkadaşlar. Timimi göstereyim size. Timim böyle. Gamers Türkiye resmi timidir diyor. Gelmek isteyenlere beklerim. Girdi gerekliliği yok şu anda. Biz 200'e çıkartalım. Zaten 200'ü düşürmüşler. Ne yapalım? Askerleri bastık mı? Bastık, tamam. Timim öyle arkadaşlar. Gelmek isteyenler ilk yardım setini basalım. Gelmek isteyenleri timime beklerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.